Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi geceler. Biraz geç oldu ama şimdi dün de çekiliş yapmadık. Evde değildim, o nedenle yapmadık. O yüzden bugün iki çekiliş yapmayı düşünüyordum. Fakat gördüm ki 10.000 izleyiciye ulaşmışız. Ben de dedim ki neden olmasın. Her 10.000'de artı bir kutu kasa. O nedenle bugün 3 tane kasa açacağız. Bugün 3 tane kasa açacağız ve bugün 3 tane çıkan kasadan skin'i sizlere vermek istiyorum. Bu 3 kasa ne? Ufuk koleksiyonu, Ufuk koleksiyonu, Clutch kasası. Bu sizin yorumlarda belirttiğiniz kasalar. <clears throat> Şimdi bu dün çekiliş yapmadığımız için bir tanesi dünün yerine Ufuk kasası, örnek veriyorum. Bir tanesi Clutch kasası bugünün yerine, artı bir Ufuk kasası da 10.000 izlemeye ulaştığımız için. 20.000'de, 30.000'de, 40.000'de hep böyle 10.000'de 10.000'de artı bir kasa açacağım. O yüzden izlemeye, izlettirmeye devam edin. Evet, şimdi ilk Ufuk kasamızla başlayalım. Bu 19. günümüzün 19. gün videosunun ilk kasası. Yetkilendir. Anahtarımızı aldık. Bugün güzel bir şey çıkar mı? Çıksın artık. 19. gündeyiz. Bak kaç gün oldu. Bari farklı bir silah çıksa hani. Bari. Bu daha önce çıktı. Double Beretta parça. Double Beretta parça hemen 19. günün ilk silah olarak buraya yapıştıralım. Double Beretta parça. Çünkü yarın bunların çekilişini yapacağız. Evet. Gelelim ikinci ufuk kasamıza. Ufuk kasasını çok istiyorsunuz ama neden istiyorsunuz anlamıyorum. Yani güzel şeyler yok bence. Sırf siz istediğiniz için açıyorum. Yetkilendi. Kasayı aç. Revolver geldi. Hayatta kalma uzmanı.
Revolver'ımızı da yazalım. Sayfa 20'de. Ya işte geçen gün de söyledim. Yorumlarda, açıklamalarda bazen bu bilgileri veriyorum ama şu tarihler, takas tarihi belki yanlış olabilir. Ama şu Excel tablosu hiç şaşmaz. Onu unutmayın. Yani bu her zaman tam. Sıkıntı yok. Gelelim clutch kasamıza. Abi ben 1000 tane daha kasa açsam gene bir şey gelmeyecek gibi hissediyorum. Vallahi. Gelelim clutch kasamıza. Yetkilendir. Kasayı aç. P2000 şehir tehlikesi. Vay arkadaş. Güzel. Süper. P2000 şehir tehlikesi. Neyse. Oyundan çıkalım. Notumuzu alalım. Yarın bu üç silahın çekilişini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim 2 gün önceki Desert Eagle Deagle Bronze Deco'yu kim kazandı? Evet. Benim sevdiğim tarzda bir silah. Deagle. 65 yorum olmuş cevaplarla birlikte. Bakalım ne olacak? Yorumları getir. Cevapları dahil etme. Devam et. 51 tane tekil yorum. Deagle Bronze Deco'yu kazanan arkadaşımız gönder. Lazneco. Vay. Lazneco. Lazneco herhalde ilk kez bir şey kazandı. Aynen. Hemen yazalım. Tebrikler. Son çekilişi kazandınız. Lütfen takas linkinizi yorum olarak belirtiniz. Gönder. Şimdi arkadaşlar bu takas linkini göndermeyenler, bana bir şekilde ulaştırmayanlar, videolara yazmayanlar, bizim şimdi bir Discord kanalımız var biliyorsunuz, daha önce söyledim. Bak şurada takas linki YouTube diye bir şey açtım.
Yazı kanalı. Buraya gel abi. De ki ben buyum. Örnek veriyorum. Şimdi mesela Neco kazandı. Ben Laz Neco 53. Takas linkini buraya yapıştır. Buraya da gel cevaben. Abi takas linkini Discord'a yazdım vesaire vesaire. Oradan biz de alıp buraya yapıştıralım. Şimdi iki tane teslimat olacaktı normalde. Hardemdem. 11. gün çekilişini kazanan Hardemdem. Bakalım biz de linkini paylaşmış mı? Ben paylaşmadı diye görmüşüm. Belki paylaşmıştır bakalım. Hardemdem. Tepki bile vermemiş. Hardemdem. Buradan da katılmış zaten. Tepki bile vermemiş. Hardemdem kardeşim şu an Desert Eagle mavi kaplama silahın bekleme modunda, haberin olsun. Batur Alp Demir 12. gün. Batur Alp Demir 12. gün. Gel bakalım. Batur Alp Demir. Batur Alp Demir. Ha, bu arkadaş. Bak adını değiştirmiş. Bana bunu yapmayın bak. Ben bu arkadaşla Discord'da konuştum. Bu. Bak hem yorumdan hem buradan attım dedi. Batur Alp Demir. Görüyor musun bak? Buradan attım dedi. Hani? Biz buraya Batur Alp Demir yazmışız. Nickini değiştirmişsin. Aynı nickle 3-5 kere katılmışsın. Olmaz, yapmayın bunları. Ben bunu kabul edemem. Diğerlerinin hakkına girersin yani. Bir kere katıldım, bir kere. Verdiğimiz silahlar 500 liralık, 300 liralık silahlar değil yani. 90 kuruş, 80 kuruş. O nedenle kardeşim kusura bakma. Bu çekilişi sana veremiyorum yani. Biz bunları ay sonunda değerlendiririz bir şekilde. Kendi kullanacağımdan değil. Ben de çok paranın derdinde değilim. Az çok anlamışsınızdır. Ama şu işler bana ters geliyor. Bak. Batur Alp Demir benim. Batur Alp Demir sensin. Buradaki diğer yorumlarını da silmişsin. Sen de bir yerden konuştuk da nereden konuştuk hatırlamıyorum. Nereden konuştuk?
Burada SA yazmışsın. Şurada mı konuştuk? Nerede konuştuk? Hatırlamıyorum yani. Bir yerde konuştuk. Heh, burada. Bak. Sen buraya linkini bırakmışsın. Bu da sensin. İki farklı hesaplarından katılıyorsun demişim sana. 20 Haziran'da. O nedenle kardeşim gelin şuraya linkinizi doğru düzgün yazın. Yazın. Tek hesapla katılın. İstersen 15 yorum yapın. Önemli değil. Tek hesapla katılın. Başka insanların hakkına girmeyin yani. Neyse. Videomuzu kapatalım o zaman. Batur Demir'in ben vermek istemiyorum yani. Eğer halk ne karar veriyorsa yorumda abi ver filan derseniz veririm. Dert değil. Tek nine snake yani şu silah için değmez. Yarın Ateş'in silahını vereceğiz. Ateş izliyorsan eğer takas linkini bırak bana bir yerden. Çift barette parça. Bugün de çift barette parça çıktı. Sonra böyle gideceğiz işte. Bakalım. Ha. Şunu yazalım. Lazmeco ne kazandın? Bronz depo kazandın kardeşim. Sen de takas linkini bana ulaştırırsan sevinirim. 30 Haziran'da da senin teslimatını yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şu tabloyu referans alın dediğim gibi. Bazen açıklamalarda yanlış yazabiliyorum. Önemli değil. Referans olarak burayı alırsanız yeterli. Herkese iyi geceler dilerim. Görüşürüz.